Herkese selam arkadaşlar, lavabo açıyoruz. Ben size bu video yapmamıştım ama ben yaptım. Ben bunu içini şey yapmamıştım. Ama ben kağıttan yaptım. Şöyle renkleri var, size şöyle gösterelim. Ben bu renk çıksın isterim. Bu renk ama en çok citrus çıkarsa, bana bir de bu çıkarsa, bir de bana bu kırmızı çıkarsa çok sevinirim. Bence. Şöyle. Aa, çok güzel oldu. Bekleyin. Siz bakın. Hangi renk çıktı acaba? Çok tatlı. Eğer siz benim kanalıma abone olup like atarsanız size bir lavabuyla Stitch hediye edeceğim. Stitch videosu da gelecek yorumlara. Yorum atmayı bir de like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kim bana abone olursa bir de beğenirse, yorumları çok olursa, en güzel yorum kim yaparsa ona bir güzel Stitch ya da labubu göndereceğim. Hangisini istiyorsunuz yorumlara yazın. Ben yorumlarımı açacağım arkadaşlar sizin için. Eğer yorumlarım da açık değilse başka bir yorumları yapabilirsiniz. Ben yorumlarımı her gün görüyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> Bye bye.